Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Takvimler 1949'u gösteriyor. Amerika 2. Dünya Savaşı'nın yaralarını sarmış yeni bir ekonomik patlama yaşıyor. Wall Street'te kravatlar sıkı, yüzler ciddi. Ama köşede bir adam var. Diğerlerinden farklı. Ne takım elbisesi parlıyor ne de bankacılara özgü o kendinden emin tavrı var. Çünkü o bir banker değil, bir broker değil. Alfred Winslow Jones adında bir sosyolog bu arkadaş. Ve az sonra yatırım dünyasının kaderini değiştirecek bir fikri ortaya atacak. O fikrin adı hedge fund. Ama sakın bu kelimeyi bugünkü anlamıyla düşünmeyin. Çünkü o zamanlar hedge kelimesi tıpkı bahçenizi çevreleyen çit gibi sizi koruyan bir şey anlamına geliyordu. Jones bu koruma fikrini yatırımlara uyarladı. Düşünün, piyasada yükselmesini beklediği şirketleri satın alıyor, düşeceğini düşündüklerini ise açığa satıyordu. Yani hangi yöne giderse gitsin piyasa, kaybettiği taraftaki zararı kazandığı taraftaki karla dengeleniyordu. Bu o zamana kadar hiç kimsenin bu kadar sistematik bir şekilde yapmadığı bir şeydi. Basit bir benzetmeyle şu durumu açıklayayım. Uçak bileti aldınız diyelim ve seyahat sigortası yaptırdınız. Uçuş iptal olursa bilet parası yanmıyor. Sigorta size geri ödüyor. Jones'un yaptığı şey de aynen böyleydi. Yatırımın sigortasını yapıyordu. Ve işte bu bugün milyarlarca dolarlık hedge fund endüstrisinin temel taşı oldu. Ama burada bir duralım. Çünkü hikaye burada bitmiyor, daha yeni başlıyor. Hatta asıl hikaye bu fikirden onlarca yıl önce 1920'lerin çılgınlık döneminde başlıyor. O dönemde yaşananlar bugünkü finansal kuralların ve dolayısıyla hedge fundların özel kulüp mantığının neden ortaya çıktığını anlamamız için temel taş ve şart. Şimdi gelin zaman makinesini biraz daha geriye saralım. Alfred Winslow Jones savaş muhabirliği yapmış biri, sosyoloji eğitimi almış, piyasaya dışarıdan bakan bir isim. Yani tipik bir Wall Street figürü değil. Ama işte bazen kuralları en çok değiştirenler oyunun içinden değil dışından gelenler olur. Jones'un derdi kısa yoldan zengin olmak değildi. Onun derdi riski yönetmekti. Klasik yatırımcı mantığında ya hisseyi al bekle ya da sat çık vardı. Yani tek yön oynarsın, piyasa aksi yönde hareket ederse kaybedersin. Jones bunu tersine çevirdi. Neden her iki yönde pozisyon almayayım diye düşündü. Yükseleceğini düşündüğüm şirketleri longlarım yani satın alırım, düşeceğini düşündüğüm şirketleri ise short yani açığa satarım diyordu. Böylece piyasa ister yukarı gitsin ister aşağı kaybımı diğer taraftaki kazançta dengelerim diyordu.
Ve burada bir adım daha attı. Kaldıraçı kullandı. Yani borçlanarak pozisyon büyüklüğünü arttırdı. Böylece kar potansiyelini de yukarı çekmiş oldu. Tabi bu riski de büyütüyordu ama Jones'un planında risk kontrol altındaydı. Çünkü pozisyonlar birbirlerini dengeliyordu. Yaptığı şeyi bir örnekte basitleştireyim. Diyelim ki otomobil sektöründe iki şirket var. Bu Tesla olsun, biri de ne olsun, Mercedes olsun. Birinin yeni bir model çıkaracağı kesin ve pazar payını arttırması muhtemel. Bu şirketi longlarsın. Diğeri ise iflas söylentileriyle çalkalanıyor. Bu şirkette de short pozisyon açarsın. Eğer ilk şirket yükselir, diğeri düşerse iki taraftan da kazanırsın. Ama işler ters giderse kayıp bir tarafta olsa bile diğer taraftaki kar onu dengelemiş olur. Jones'un bu yaklaşımı bugünkü hedge fonların temelini attı. Ve dikkat et, o zamanlar hedge fon kelimesi bile yoktu. Onun fonu bir portföyü koruma amacıyla yapılandırılmış özel bir yatırım ortaklığıydı. Amacı çok basitti. Korku ve açgözlülük arasındaki dengeyi kurmak. Ama hikayemizin devamı bu kadar sakin ilerlemiyor. Çünkü vahşi bir piyasadayız. Jones'un bu akıllı yaklaşımı aslında çok daha eski bir finansal travmanın üzerine inşa edilmişti. O travma tüm dünyayı sarsan, milyonların hayatını alt üst eden 1929 Büyük Buhranıydı. Ve şimdi o döneme doğru gidiyoruz. Takvimler 1920'leri gösteriyor. Amerika Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, yeni teknolojiler hayatı değiştirmeye başlamıştı. Ford'un üretim hattı sayesinde arabalar artık daha ucuz, evlerde radyolar çalışıyor, buzdolapları mutfaklara girmiş, çamaşır makineleri evde devamlı bir şeyleri yıkamakla meşgul oluyordu. İnsanlar ilk kez modern yaşamın konforunu tadıyordu ve borsa adeta milli spor haline gelmişti. O dönemde hisse senetlerini almak bugün kahve almak kadar sıradan bir şeydi. Yani çoğu insan borsanın her zaman yükseleceğine inanıyordu. Dahası da var, içeriden bilgi almak, fiyatlarla oynamak, manipülasyon yapmak tamamen serbestti. Şirketlerin bilanço açıklama gibi bir zorunluluğu bile yoktu. Denetim yoktu, kontrol yoktu, yani hiçbir şey yoktu. Kuralsız bir piyasaydı. Ve bu şirketler gerçekten var olup olmadığını bile kimse sorgulamıyordu bile. Sonuç ne oldu dersiniz? İnsanlar var olmayan altın madenlerine yatırım yaptı. Uçağı bile olmayan havayolu şirketleri hisselerini satın aldı. Hatta New Jersey'de kaktüs çiftliklerine bile yatırım yaptılar. Düşünebiliyor musunuz? Ve bu zurnanın zırt dediği bir noktadaydı. Herkes kazanacağını zannediyor ama hiç kimse risklerin farkında olmuyordu.
Ve derken Ekim 1929'a ulaştık. Yatırımcılar bir anda fark ediyor şunu: Ellerinde tuttukları şey gerçekte değersiz. Panik başlıyor. Herkes aynı anda satmaya çalışıyor. Ve borsa birkaç yıl içinde neredeyse %90 değer kaybediyor. Bankalar batıyor, işletmeler kapanıyor, milyonlarca insan birikimlerini kaybediyor. Ve bu sadece ekonomik bir kriz değil, bir toplumun güveninin çöküşü de oluyor aynı zamanda. İşte bu felaket tarihe büyük buhran olarak geçiyor. Ve o günlerden çıkan en önemli ders şu oluyor: Piyasa kendi haline bırakıldığında sadece fırsatları değil, felaketleri de üretir. İnsanları koruyacak kurallara ihtiyaç olduğu o zaman anlaşıldı. İşte bu noktada sahneye Amerika'nın en güçlü düzenleyicisi çıkıyor, SEC. Bir sonraki bölümde bu krizden doğan yasaların hedge fonların kaderini nasıl şekillendirdiğini detaylıca konuşmak istiyorum. Hazırsanız geçelim oraya. Büyük buhranın ardından Amerika bir şeyin çok net olarak farkına vardı. Eğer piyasayı tamamen serbest bırakırsanız spekülasyonlar sadece serveti yaratmaz, aynı zamanda servetleri de yok eder. Ve işte bu yüzden 1930'ların başında ABD tarihin en köklü finansal düzenlemeleri yürürlüğe girdi. 1933'te Menkul Kıymetler Yasası ortaya çıktı. Artık bir şirket halka hisse satmak istiyorsa tüm finansal bilgilerini yatırımcılara dürüstçe açıklamak zorundaydı. 1933'ten bahsediyorum. 1934'te Menkul Kıymetler Borsası Yasası çıktı. Bu yasa ile birlikte SEC ne oldu? Kurulmuş oldu. Görevi neydi bunun? Piyasayı denetlemek, yatırımcıyı korumak, kurallara uymayanları cezalandırmak. Artık içeriden bilgiyle işlem yapmak yasaktı. Piyasa manipülasyonları, hileli beyanlar, sahte şirketler tarihe karışacaktı. Yani 1933 ve 34'te yapılan bu iki düzenlemeyi gerçekten irdelemenizi istiyorum. Biz o zamanlar ne yapıyorduk? Amerika ne yapıyor? Gerçekten aradaki uçurumun farkına varın. Bu iki düzenleme finans dünyasına iki büyük şey kazandırdı. İlk olarak şeffaflık. Yani herkes aynı bilgilere ulaşabiliyordu. İkinci olarak eşitlik. Oyun alanı herkese aynı şartları sunuyordu artık. Ve işin ilginç tarafı şu: Bu kurallar halka açık yatırımcılar için geçerliydi. Yani borsada işlem gören hisseler, yatırım fonları, halka arzlar hepsi bu denetimin altındaydı. Peki ya özel yatırımlar? İşte orada hikaye değişmeye başlıyor. Ve hedge fonlar, her zaman bahsettiğimiz bu videoda, tam olarak bu boşlukta doğuyor. Bir sonraki bölüme hedge fonların bu kuralların dışına nasıl çıktığını ve neden özel kulüp mantığıyla çalıştığını anlatmak istiyorum. Yani yatırım dünyasının kapalı kapıların ardında neler olduğundan bahsedeceğim.
Şimdi düşünün ki yatırım dünyasında iki ayrı kapı var. Birincisi hepimizin görebildiği büyük cam kapı. Borsa, yatırım fonları, halka arzlar. Şeffaf, denetlenen, kamuya açık. İkincisi ise ağır, koyu renk ahşap bir kapı. Üzerinde bir tabela var. Sadece davetliler girebilir. İşte o kapının ardında hedge fonlar var. Hedge fonların bu kapıyı özel tutmasının çok önemli ve basit bir sebebi var. Kamuya açık kurallara uymak istemiyorlar. Çünkü o kurallar onları kısıtlıyor. Risk alma biçimlerini sınırlandırıyor, hareket alanlarını daraltıyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Çok basit bir yolla. Akredite yatırımcı kuralıyla. Akredite yatırımcı nedir peki? Bu yasaların tanımladığı özel bir statüden geliyor bu. Yılda en az 200 bin dolar geliriniz varsa ya da eviniz hariç net servetiniz 1 milyon doların üzerindeyse bu gruplara girebiliyorsunuz. Yani zaten zengin olmanız gerekiyor. Senin benim gibi normal maaşlı bir insanın girebileceği şeyler değil bunlar. Buradaki mantık şu: senin paran var, riski de göze alabilirsin. Seni ayrıca korumamıza gerek yok. Sen zaten bunları bilmen gerekiyor bu kadar paran varsa diye düşünüyorlar ki bence de haklılar. Bu sayede hedge fonlar parayı sadece bu yüksek gelirli, yüksek varlıklı gruptan toplamış oluyor. Ve işte burada yasal olarak bir sınır aşılıyor. Çünkü halka açık fonlar bu gibi sıkı denetimlere tabi değiller. Ne zaman aldıklarını anlık olarak açıklamak zorunda da değiller. Hangi varlıklara yatırım yaptıklarını, ne kadar kaldıraç kullandıklarını, hangi stratejileri izlediklerini, bunların çoğu perde arkasında saklanıyor. Peki neden bu yapılar bu kadar gizlilik esasında çalışıyor? Çünkü hedge fonlar sıradan hisselerle oynamıyor. Senin benim aldığım yatırımlık 10 yıllık 20 yıllık hisselere bakmıyorlar bile. Onlar çoğu yatırımcının adını bile duymadığı varlıklara, piyasalara ve stratejilere giriyor. Ve rakipleri ne yaptıklarını bilirse oyunun avantajı da anında biter. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Burada biraz daha o sis perdesini aralamak istiyorum. Hedge fonların stratejilerine bakacağız. Onları sıradan yatırımcıdan ayıran o gizemli alanın içine girmeye çalışacağız. Şimdi o ağır ahşap kapı açıldı ve içeri girdik. İçeride <laughs> ne var bir düşünün. Sıradan yatırımcının borsada göremeyeceği, dokunamayacağı bir evren. Bu hedge fonların strateji evreni. Önce şunu netleştirelim. Hedge fonlar sadece Apple hissesini alıp yeni iPhone'un iyi satmasını beklemez. Onlar çok daha geniş ve karmaşık bir oyun alanında hareket eder. Bir gün Japonya'daki faiz oranları üzerine pozisyon alabilirler. Ertesi gün tam tersi Çin'deki gayrimenkul fonunun çöküşünü oynayabilirler.
Ya da çok alakasız bir şekilde Teksas'ta petrol ile doğalgaz fiyatları arasındaki farktan para kazanmaya çalışabilirler. Bununla da bitmiyor. Özel krediler, iflasın eşiğindeki şirketler, halka kapalı gayrimenkul projeleri, nadir sanat eserleri, yani eğer bir şeyin fiyatı varsa hedge fonlar bunu alıp satmanın mutlaka ama mutlaka bir yolunu buluyorlar. İşte bu yüzden bu gizlilik onlar için kritik bir eşik anlamına geliyor. Stratejileri, araştırmaları ve veri modelleri milyonlarca dolar değerinde olabilir. Eğer rakipleri hedge fonunun hangi varlıkları aldığını ya da sattığını öğrenirse bu fırsatlar hızla ortadan kaybolur. Fiyatlar yükselir veya düşer, avantajlarını kaybetmiş olurlar. Bunu bir metaforla anlatmak istiyorum. Halka açık piyasalarda yatırım yapmak kalabalık bir iskelenin kenarında balık tutmak gibidir. Herkes birbirinin oltasını görür. Herkes aynı sularda avlanır. Ama hedge fon olmak ise sonar cihazları, gizli haritalar ve gelişmiş ekipmanlarla derin sularda gezen bir denizaltı gibidir. Haftalarca kimsenin görmediği yerlerde dolaşırsınız. Değerli bir şey bulduğunuzda iskeledeki balıkçılar daha ne olduğunu anlamadan onu çoktan avlamış olursunuz. Ama bu özgürlüğün de bir bedeli var tabii ki de. Çünkü hedge fonların girdiği bu alanlarda likidite her zaman kolay değildir. Ve işte bu noktada lock-up dediğimiz kilit süreleri devreye girer. Bir sonraki bölümde paranın neden aylarca, hatta bazen yıllarca içeride kaldığını ve bu fonların en tartışmalı özelliğini, 2 ve 20 ücret modelini beraber konuşmak istiyorum. Gerçekten inanılmaz bilgiler var. Hayretler içinde kalacaksınız. Ben araştırırken gerçekten çok şaşırdım. Hedge fonların dünyasında özgürlük, büyük fırsatlar ve gizlilik kadar kısıtlamalar da var. Bunlardan ilki likidite kısıtlamaları. Yani paranızı her istediğinizde geri çekemiyorsunuz. Çünkü hedge fon yatırımcılara lock-up dediği bir kilit süresi koyuyor. Bu süre 6 ay da olabilir, 1 yıl da olabilir, hatta bazen daha uzun bir süre bile olabilir. Bunun bir nedeni var. Çünkü fonlar likit olmayan varlıklara yatırım yapıyor. Özel krediler, kapalı gayrimenkul projeleri, iflas sürecindeki şirketler, bunlardan bahsettik. Bunlar hemen nakde çevrilebilecek şeyler değil. Mesela bir arabanız var ya da bir eviniz var. Hemen satmak isteseniz kaç gün içinde satarsınız bunu, bir düşünün. Eğer yatırımcılar paralarını aniden çekmek isterse fon o varlıkları yangından mal kaçırır gibi satmak zorunda kalır ve herkes zarar eder. Bu kilit süresi aynı zamanda yöneticilere stratejilerini tam olarak uygulama şansı verir. Yani bazı yatırımların olgunlaşması aylar, hatta yıllar sürebilir. Yatırımcı parasını erken çekerse tüm strateji de bozulmuş olur.
Şimdi gelelim işin en tartışmalı kısmına, ücretlere. Hedge fon dünyasının neredeyse tamamında standart olan bir model var. 2 ve 20 modeli diye geçiyor bu. Yani %2 yönetim ücreti alınıyor. Fon kar etse de etmese de yönetilen toplam para üzerinden her yıl %2 bir kesinti yapılıyor. %20 de performans ücreti diye bir şey var. Fon kar ederse bu karın %20'si fon yöneticisine gidiyor. Basit bir örnekle bunu bir düşünelim. Fon 1 milyar dolar yönetiyor diyelim. Hiçbir kar elde etmese bile %2 yönetim ücreti demek yılda tam olarak 20 milyon dolar demek. Bu para yatırımcı kaybetse bile yöneticinin cebine gidiyor. Eğer fon bir yılda 100 milyon dolar kazanırsa eğer bunun 20 milyonu da performans ücreti olarak gidiyor. Yani paraları düşünebiliyor musunuz? <laughs> Yönetici hem sabit bir gelir kazanıyor hem de başarılı olduğu noktada yıllarca büyük bir ikramiye kazanmış oluyor. Peki bu adil mi? İşte bu yüzden yıllardır bir tartışma sürüyor. Bazı fonlar high water mark dedikleri denen bir uygulama yapıyor. Yani önceki yıllarda zarar ettiyseniz o zararı telafi etmeden yeni bir performans ücreti alamıyor. Ama bu yönetim ücretini ortadan kaldırmıyor. Her zaman o %2'lik sabit kesinti işlemeye devam ediyor. E şimdi diyeceksiniz ki bu kadar pahalı, bu kadar kısıtlı ve bu kadar gizliyse zenginler neden hala hedge fonlara para aktarıyor? Bunun cevabı getiriden çok daha derin. Bir sonraki bölümde işte o derin tarafını konuşmak istiyorum. Erişim, ağ, çeşitlendirme ve statü. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı bir düşünün. Yüksek giriş bariyeri, uzun kilit süreleri, pahalı ücretler ve düşük şeffaflık oranı. Kağıt üzerinden bakınca çoğu kişi buna neden para yatırayım ki diye sorabilir. Mantıklı ve normal de aslında bilmeyen bir insan için. Ama işte zenginlerin dünyasında cevabın mantığı farklıdır. İlk olarak erişimden bahsetmek istiyorum. Hedge fonlar kamuya kapalı fırsatlara ulaşmanızı sağlar. Sıradan yatırımcının giremeyeceği özel krediler, iflas fırsatları, kapalı gayrimenkul projeleri, politik olaylara dayalı pozisyonlar hepsi hedge fonların ulaşabileceği şeyler ve bunlar özel şeylerdir. Bunlar endeks fonuna koyabileceğiniz şeyler değildir. İkinci olaraksa zaman ve konfor. Ultra zengin insanlar portföylerini kendi başına yönetmek istemezler. Çünkü zamanları sınırlıdır ve risk almak istediklerinde bunu uzman ellere bırakırlar. Hedge fonlar araştırma ekipleri, özel veri kaynakları ve karmaşık modellerle bu yükü yatırımcıdan alır ve karşılığında bir ücretle bunlara sunar.
Üçüncü ise tamamen ağ ve sosyal sermaye. Bir hedge fon yatırımcısı olmak aynı zamanda bir kulübün üyesi olmaktır. Bu sadece para kazandırmaz, bilgi, ilişkiler ve stratejik bağlantılar da kazandırır. Deal flow dediğimiz halka açıklanmayan, önce duyulan yatırım fırsatları. Bunlar inanılmaz değerli şeyler. Çoğu zaman bu ağların içinde döner. Çünkü her zaman üst seviye insanlar, bir şeyleri bilenler, politikacılar ya da onların yardımcıları bu hedge fonlarda yatırımlar yapıyorlar ve bu şekilde para kazanıyorlar. Dördüncüsü ise çeşitlendirme. Yani zenginlerin portföyünde zaten gayrimenkuller var, hisse senetleri var, özel sermaye var zaten, sanat da var. Bir sürü heykel alıyorlar, daha farklı şeyler alıyorlar, portre alıyorlar. Hedge fonlar farklı risk profiline sahip yatırımlarla bu portföyü daha da dengelemiş oluyor. Ve son olaraksa statü tabii ki de. Bazı kapılar vardır ki sadece içeride olduğunuz için değerli olursunuz. Hedge fonlar finans dünyasında işte o kapılardan biridir. İçeride olmak zaten sadece yatırım için değil, bir kimlik göstergesidir aynı zamanda. Alfred Winslow Jones'un 1949'da başlattığı şey o zamanlar gerçekten koruma fikrine dayanıyordu. Ama bu zamanla o zaman düşündüğümüzde bu koruma kalkanı yerini yüksek risk ve yüksek getiri fırsatlarına, özel erişim alanlarına ve kapalı kapılar ardındaki oyunlara bıraktı. Bugün hedge fonlar çoğu insanın asla göremeyeceği bir dünyada çalışıyor. Daha az kural, daha fazla araç, daha yüksek potansiyel ve evet, daha da büyük risk. Büyük kazanabilirler ama aynı zamanda büyük de kaybedebilirler. Ama ne olursa olsun o odanın içi hep dolu olarak kalır. Şunu unutmayın. Hedge fonlar sadece rakamlar ve yatırımlar değildir. Onlar çoğu insanın kapısını bile göremediği odalarda alınan kararların sessizce şekillendireceği güç alanlarıdır. İçeride olanlar paranın, bilginin ve fırsatın en ham haline dokunur. Dışarıda kalanlar ise bu kararların sonuçlarını günler, haftalar, hatta bazen aylar sonra fark eder. Alfred Winslow Jones'un koruma fikriyle yola çıkılan bu yoldaki bu yapı bugün küresel sermayenin perde arkasındaki en sofistike mekanizmaya dönüşmüş oldu. Ve ister beğenin, ister eleştirin, bir şey değişmedi. O kapının ardında olanlar olmayanlardan her zaman bir adım daha önde olacak. Size sorum şu. Siz o kapının önünde mi duracaksınız yoksa içeri girmeye çalışacak mısınız?